Sabah koruma memurlarına bir saldırı oldu. Bugün de Tuzla binasında daha da Osman Paşa'da bombalı saldırı oldu. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bu saldırıların MLKP ve DKP BÖK yaptığını ifade etti. siz neler söylemek Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi bu süreç içerisinde özellikle Kuzey Irak'taki harekat Pençe harekatı şu anda terör örgütünün can çekişmesi anlamına gelen bir harekat Ve tabii terör örgütü de şu anda artık son çırpınışları olarak özellikle Kandil'den de gelen talimatlar yani yakın, yıkın filan gibi bu tür talimatı yerine getirmenin gayreti hesabı içerisindeler. Ve şu an itibariyle biliyorsunuz Pelç Harekatı'nda etkisiz hale getirilenler, öldürülenlerin sayısı 45'i buldu. Ve maalesef bir şehidimiz daha var, bir uzman çavuşumuz. Şehitlerimizin sayısı böylece 3 oldu. Fakat bütün mağaralar, bütün indire girmeye devam ediyor. Orada da şu anda havalar müsait olması sebebiyle tüm ekiplerimiz, komandolarımız ellerinden gelen gayretleri yapıyorlar. Bunun yanında tüm teknolojik imkanlarla füzelerimiz, kasırgalarımız bunlarla beraber de saldırılar devam ediyor. Ve bu tabii sonuna kadar

yani sonuç olumlu. Fakat tabii tam istediğimiz gibi mi? Değil. Ama daha iyi olacak. Ümitsiz ee, değiliz. Bugün kendileriyle arkadaşlarımız irtibat kuracaklar. Sayın Putin'le, Zelenski ile de. Bugün yarın tekrar bir görüşme yapmayı planladık ve bu görüşmeyle birlikte de inşallah yani İstanbul'umuzdaki süreci liderler seviyesinde devam ettirmeyi de planlıyoruz. Ve temenni ederim ki bu davetimize icabet ederlerse üst düzeydeki buluşmayı da inşallah İstanbul'umuzda gerçekleştiririz. Efendim? Yani operasyonda şu anda tabii Mehmetçiğimiz komandolarımız çok büyük başarılar şu anda elde ettiler, ediyorlar. Ve tabii bu inlerde, mağaralarda yani birçok tabii mühimmat ele geçirildi. Bu mühimmatla birlikte bunların temizliği devam ediyor. Kolay bir iş değil. İnlere giriyorsunuz, mağaralara giriyorsunuz. Ve burada tabii çok da hassas, dikkatli olmanız gerekiyor. Yani oralarda herhangi bir kayba girmeden en az kayıpla inşallah bu mağaraların temizliği gerçekleşmesi gerekiyor. Ve bu konuda da gerek komuta kademesi, gerekse oradaki komandolarımız hassas bir şekilde bu temizlik operasyonunu, temizlik harekatını devam ettiriyorlar. Taviz vermeden en az hasarla inşallah bu işi bitirmenin gayreti içerisindeyiz. Ama biraz süre alacak ama neticesi inşallah milletimiz, vatanımız, devletimiz için hayırlı olacak. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Танхаг бивсийн намдах болохгүй бичвэр